Canlı yayında bir de canlı canlı dükkan açıyor. Şuradan bir gider misiniz abi? Tamam hadi beyler. Tamam herkes dağılsın lütfen. Tamam hadi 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 sen de hadi. Sen de dükkana git hadi. Kapat hadi hadi git hadi. Hadi hadi. Git elini yüzünü yıka. Git önce. Git git git. Git hadi git hadi. Hadi lan. Abiler, bak abiler, burada milleti birbirine sokmayın ha. Bak buradan gidin.
Günderden beri millet ondan
Zincirleme, herkes zincirleme birbirine bağlı. Sen iş yapamazsan öbürü para alamaz. Çalışan para alamıyor. E, o da
Gelsin bir de esnafı çeksinler bunlar. Niye çekmiyorlar esnafı?
Ekonomi çöküp de ne olacak ondan sonra?
Buraya yıkıp ekranı gösterin. Niye yıkıyorlar?
Evet. Kaldırım taşı mı kaldı, cam mı kaldı sokaklarda?
elli tane adam abi. elli tane adam. elli adam yetiyor yani şurayı mahvetmeye.
Ama yazık ama işte Bu basına söylüyorum.
Yazık.
Gelsin bir de buradaki insanları
Basın onu yapmaz. Basın,
Basın onu niye çeksin ki? Basın e, polisi çekiyor.
Niye çekiyor?
Polisi çekiyor.
Hayır ama kimsenin sesi çıkmıyor.
Niye çekiyor? Hayır işte.
Vatandaşın sesi çıkmıyor. Halkın sesi çıkmıyor.
Bir tek onlara mı ait bu Türkiye yani? O iki bin kişi, üç bin kişi ablaya yığılıyor, onlara mı ait Türkiye?
ya. Vatanı kurtardılar kaç günden beri vatanı kurtardılar, vatanı teslim ettiler.
Resmen terör esti.
Biz de Atatürk'ün askeriyiz. Ola Atatürk askeri böyle yapamayız.
Atatürk'ün
Atatürk böyle mi yapıyor?
Biz başkası, biz Yunanistan'ın askeriyiz.
Yok, bu Atatürk mü böyle yapıyor? Atatürk çıksın bakın gelsin böyle yaptığını görsün bakın.
Yeter ya sokaklara bir gelsin baksınlar. Kırılmadı, cam kalmadı, sökülmedi, kaldırım taşı kalmadı ya. elli tane.
Evet,
Çok ağır oldu. Çok.
Ya elli tane adam toplanıyor, elli tane adam.
Ha şimdi Yalova milletvekili yapın diyor, devam edin diyor, hiç durmayın diyor. Adam resmen bağırıyor televizyonda ya. Şimdi Yalova milletvekili var ya, o nedir o?
Twitter'dan bilmem ne.
Ya devam edin.
Mermiyle öldüler. Yalan yalan.
Yalan abi.
Suriye'deki
Ama abi artık halk olarak birazcık milletin konuşması lazım ama artık. Herkes ondan sonra oturduğu yerde susuyor.
Esnaf konuşması lazım.
Esnaf çıksın. Bir de esnaf yürüyelim abi, çıksın esnaf çıksın, biz de esnaf olarak yürüyelim bir.
Ya polise de yazık ya.
Yanında çalışanlar, esnafın yanında çalışanlar burada çoğunu tanıyorum.
Adamlar şurada şeyde betonun dibinde uyuyorlar ya.
Hepsi eyleme karıştı.
Abicim ondan sonra bir hafta on günden beri siftahsız ondan sonra şeyi kapatıyoruz ya.
Hepsi eyleme karıştı. Senin yanında öbür yanında sizin misali çalışanlar hepsi sizin aynı bu işi yaptı. Haberiniz var mı sizin? Ben buradayım çünkü otuz dört sene yaşıyorum.
Ya ben, ben de buradayım ya.
Benim evim burada.
Ben de buradayım kaç sene.
Ben dün, dün ailemle perişan oldum biliyor musun? Dışarı çıkamadım artık.
Dediğin gibi
Aç kaldım, ekmek alamadım.
Ayaklanacak esnaf da çıksın canım. Bir de bizi çekin desin, gelin bir de bizim derdimizi dinleyin desin.
Gidiyorlar onların peşinden. Taş attı, şunu yaptı, bunu yaptı. Gel bakalım bizim bize ruh halimizi sor. Kimse borcunu ödeyemiyor. Kepenk kapattı. Yarın bütün herkes kapatacak abi.
O tüle dün, o tüle çalışan birisi vardı eskide burada Metin diye çöpçü.
Kapatacak.
Tamam mı?
O cepte ha ha.
Ha ha tanırsın. Bu sabahına niye konuştu da yapacağız diyor. Daha çoğunu yapacağız diyor. Adam sabahına neredeyse bizi dövmeye kalktı burada ya.
Kim ya bizim ekmeğimizi yiyen bunu söylüyor.
Evet abi. Allah'ın şahidi orada bak hepsi orada millet töküldü üzerine.
Şuraya bak ya.
Yapacağız diyor. Daha bu az diyor.
Ama bak farkında mısın? Esnafın sesi çıkmaya başladı millet dağıldı Allah. Ve esnaf birleşecek abi.
Ama abi çıkacak abi, esnafın çıksın ondan sonra.
Birleşeceğiz abi, birleşeceğiz.
Çaremiz yok abi.
İyilikçe birleşeceğiz. Güzel.
Yemin ediyorum onlar.
Yapacağız.